Gamze Altun, Yusuf Demirbilek, Nursevin Savaş, Nebahat Oğlu, e, Feyzul Atıcı, Ali Yalçınkaya, Ali, Ali Yalçınkaya ve Asuman Yalçınkaya çok sevgiler, se-, e, sizi çok seviyorum.
Selamlar.
Şevval Keskin, e, Nurullah Yıldız, e, Serkan Arslan, Ufkun Ötesi selamlar. E, Alara Soylu, e, Begüm, Begüm Ela Yaman sevgiler. Ittan Bektaşoğlu, Nil Küçük Kalkavan, Halil İbrahim Güler, Şeyma Akar, Fatma Üreten'e buradan sevgiler. Bana tişört yollamıştı sağ olsun.
Selamlar.
Sedat Evren, Asuman Yıldız yani Asuman Yalçınkaya sağ olsun ab-, e, abla seni seviyorum. Türker Korkmaz, Nazır Şahin, Nazır abiye buradan sevgiler. Kübra Abdullah Şengül, Elvin Seyit, e, Uğur Kırkaç, Ayben Gezer, Rıza Fidan, <coughs> Abdül Lenkeranski, Azerbaycan'dan selamlar. İnci Matiz, Zeynep İnci, sevgiler. Duran Çevik, Salih Tekin, İhsan Dikdam, Sami Çelik, Mikail Aslantaş, Serdar Fatih Öner, Ahmet Selim Binici, Fatma Yıldırım, Zeynep Su Demir, Özge Demir, Yüksel Adar, Adem Tüylüoğlu, Filiz Yaşar Gürpınar, Ruhsar Güneş, Yüksel Adar, Şeyma Cesur, Engin Ay, Nazım Bardakko, Halil Gürbüz, Merve Handayer, Melike Tile, Duran Çevik, e, Zeynep Canbulut, e, Döndü Yılmaz, Hakan Hakkı, Meryem Yayıkçı, Nesrin Can Polat, Ebrar Delibaş, Beyza Koçyiğit, Maya Alkan, Ee, Taha Kartal, Taha'ya buradan sevgiler, web sitesiyle ilgileniyor sanırım. Esra Esin, Ergün, Köksal Er, e, Zelal Çakar, Emrah Yeniel, Sinan Yıldırım, Sinan abi sevgiler. Ebru Ada, Hakan Çalışkan, Hakan abi seni çok seviyorum, selamlar. Sadık Abaka, bu e, Facebook'taki e, sayfamdan e, gönderilen selamlar.
Herkese selamlar, saygılar.
E, herkese çok teşekkür ediyorum.
Hürmetler.
E, eğer e, son gün, son e, saatler bunlar. E, bir saat falan kaldı e, bildiğim kadarıyla. E, son aynen altıda bitiyor.
Altıda bitiyor büyük ihtimalle.
Şu an saat beşe on geçiyor. E, birazcık daha yüklenirseniz çok sevinirim. Hep ben grup arkadaşlarım adına da istiyorum. Aynı zamanda oy da bekliyorum kısacası kendim ve bana atanlar varsa rica ediyorum. Hani birer tane daha fazla alırlarsa çok memnun olurum. Gerçekten büyük fark edecektir. Ee, hemen e, kendi e, web sitemdeki yorumlarla devam ediyorum. İsimleri okuyacağım sadece. Ee, Eren Mir, Özge Akadın, Uğur Kırkaç, Hakkı İyi, Bulut Onur Hanedan, Şeymus Önel, Demet Karlıdağ, Rıdvan Batmaz, Taha Kartal, Mehdi Kuliyev, e, Tuna, Yasiri Zehra, Arzu, Hasan Pir Muradov, Elif Sinem, Doğan Kubat, Yunus E, Lale, Gülseren Öztürk, Serkan Ç, Betül, Melis K, Hamza Ay Yıldız, Ece, Merve Güneş, e, Zeynep Dökmedemir, Ebrar, e, Berna Aydın, Merve e, Vısandina, Dika, Hilal Şenkul, e, İlkane Susam, Semih Öztürk Fan, Mehmetcan Ocak, Bahar Buldu, İrem Buldu, e, Ülkü Yılmaz, Gamze Linka, Sedef Nur Bayındır. E, herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun. Ben e, bu web sitesindeki şeyleri bitirdim.
Herkese saygılar.
E, yok, ben bir iki bir şey daha söyleyeceğim.
Var mı başka selamlar? Herkese selamlar, saygılarımı iletiyorum.
Sinan An Yıldırım, Hakan Çalışma, Çalışkan, e, Asuman Ali Yalçınkaya çifti, e, Anıl Ersavaş, Taha Kartal, Serkan Arslan, Sedef Demir, Önder Yalçın. Bu isimlere çok çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. En başından beri destek oluyorsunuz. E, bu son dakikalar, son e, bir saat sanırım anladığım kadarıyla. E, o yüzden birer tane daha alırsanız ben çok mutlu mesut olurum. E, grup arkadaşlarım için de aynı şey geçerli. E, umarım e, dokunulmazlık olarak da üçleyip e, ya da dörtleyebiliriz diye düşünüyorum. En büyük isteklerimden birisi de bu. Ama ben oy olarak da büyük bir destek bekliyorum olma ihtimaline karşı. Henüz bizlik bir şey olduğunu düşünmüyorum ama her şey olabilir. Ee, o yüzden oylarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Ee, selam listelerini sabah uyanıp okumaya çalışıyorum zaten Murat abiyle beraber. Sabah okumuştum. Kaçırdıysanız e, tekrar e, şu an e, dinleme şansınız oldu. Ben herkese çok çok teşekkür ederim. Aileme de buradan teşekkür ediyorum. E, ailem de ben e, gazete aldığını biliyorum. Onlar da destek olurlarsa ellerinden geldiğince çok mutlu olurum. Herkese sevgiler, saygılar, selamlar.